Nereden çıkardın şu sizde kalmıyor oğlum?
En iyisini yaptın anne.
Kapanmıyor mu?
Kapattım kapattım.
Her şeyi unuturum şimdi.
Bırak anne. Yaparsın bir liste gelir alırız. Kaç adımlık yer? Sen giyin hadi.
Ben hazırım.
Hazırım diyorsun hala böylesin.
Ben öyle telaşa gelemem oğlum.
Tamam tamam keyfine bak.
Ne yaptın Hüsnü? Hazırladın mı bavulunu?
Hazır hazır.
Bir şey unutmadın inşallah.
Hepsini aldım hanım. Daha ne kaldı?
Sakın şimdi bunları açıp tek tek bakmaya kalkma anne. Öldük vallahi.
Hüsnü, buzdolabını boşalttık mı?
Boşalttık boşalttık Şevket'le. Fişi de çektik.
Sildiniz mi içini?
Sildik sildik anne.
İyice silmek lazım, kokuşur ev vallahi.
İyi canım merak etme.
Siz bakının biraz daha da ben şunları arabaya koyup geleyim.
Alma ikisini birden oğlum, çok ağır. Fıtık olursun ha.
Ağır değil ağır değil.
Dur ben kapıyı açayım.
Sağ ol baba.
Hay Allah, kapıcıyı çağırsaydık keşke.
O da kim bilir hangi cehennemde, gelmez ki. Oğlum yavaş yavaş.
Beni de ne tameli?
Hüsnü, ne dedi doktor?
Tansiyonu biraz yüksek buldu. Şekere bakacak. Kan tahlili istiyor.
Hani üşütmeydi? İş büyüdü. Nerede yaptıracağız onları?
Giderken şimdi yolda bir laboratuvar buluruz. Şevket'in bildiği vardır. Nereye hanım?
Şu mutfağı bir de ben kendi gözümle göreyim de ha.
Bak hadi, rahat edemedin.
Nasıl durdu Sevim?
Cemil bir dakika. Şekerim şu kolu bir dakika tutar mısın?
Harikasınız hocam. Transfer edelim sizi bizim oyuna.
Duyuyor musun Sevim?
Tamam, yapmadığım bir yok kalmıştı.
Mesleğimizi hor görmeyin ama Sevim Hanım.
Ay, aşk olsun, öyle demek istemedim. Niye hor göreyim ayol? Ben ona...
İyi tip iyi tip. Hocam yapar bu işi.
Onun yapmayacağı iş yok.
Yaparım. Benim adım Cemil.
Bu arkadaşınız niye gelmedi?
Gelemedi herhalde, bilmem.
Cemil Bey'in ölçüleri uyar.
Sonra yanlış bir şey yapmayalım da.
Olur olur. Devam edin siz. Önemi yok zaten. Oyun kurtarır. Biraz bol, biraz uzun.
Siz öyle diyorsanız.
Sen ne rolündesin?
Gece bekçisi hocam.
Güzel rol. Hırsız mı kovalıyorsun?
Hırsız gönül avcıları. Söylesene şu şarkını biraz.
Aa, bırak şimdi yavrucuğum.
Şarkılı mı öyle?
Eh müzikal sayılır.
Görelim şunu Sevim.
Bekliyoruz zaten. Şu 27 Mart'ı bir atlatalım.
Geliriz vallahi.
Bekleriz vallahi. Müzikli, kahkahalı.
Söyle şu şarkını ya. Yabancı biz ne var? Utanıyor musun?
Rahat bırak Cemil ya.
Yok hocam, utanmak değil de parayla yapıyoruz biz bu işleri.
Veririz.
Sen de amma nazlandın ha.
Tamam, biz de söyleriz. Hocam bu mahallenin ırzı bana emanet. Gözettim ırz ehli bir değil, iki değil. Sürüsüne bereket.
Taratata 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 taratata.
Esmer, esmer, sarı sarı. Mahalle kız ambarı.
Taratata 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 taratata.
Bekçi zey. <laughs>
Bu kadar mı?
Bu kadar hocam. At parayı tekrarlayalım.
Sıkarsın ama Cemil. Çok güzeldi.
Teşekkür ederim.
Kim bu?
Aç bakalım.
Umut olabilir.
Olabilir.
Ah wunderbar.
Madam geldi Sevim.
<laughs> Gel şekerim gel.
Ah! İyi günler efendim, kolay gelsin. Ne yapıyorsunuz? Festival mi var?
Prova prova gel. Bilge Hanım'ın kostümleri.
Bak biz de tiyatrocu olduk.
Oh, efendim nasılsınız?
Sağ olun. Aydın'la tanışıyor muydunuz?
Ah, nein efendim, Ulrike.
Memnun oldum efendim.
Ben de efendim. Ah, devam edin provanıza lütfen. Benim acelem yok.
Madam, bunlar bir şarkı söylüyor, dinleyeceksin.
Ah, öyle mi? Tebrik ederim.
Oyuna bekliyoruz.
Ah inşallah efendim. Yalnız paralı. Ben organize edeceğim. Bütün apartmandakiler bilet alacaklar. Öyle.
Gördün mü hakiki apartman yöneticisini Sevim? Madam, biz oyumuzu sana veriyoruz.
Aday mısınız?
Aa, evet efendim. Herhalde Sabri Bey kadar yapabilirim bu işi.
Herhalde.
Sabri Bey kim? Şu aşağıdaki besteci hocamız mı?
Tamam, bu iş bitti. Ben hangi adayı tutarsam o kazanır. Benim adım Cemil.
C.
Aferin. A, B, C 3 basamaklı sayının rakamları arasında A eksi B eşittir 3, B eksi C eşittir 2, A artı C eşittir 5. Yazıyor musun?
Yazıyorum anne, devam et.
Tamam. Bağıntıları vardır. Buna göre A artı B artı C kaçtır?
Kaçtır?
A7, B8, C9, D10, E11.
D10.
Aferin. Şunu da bul.
Anne siz babamla niye kavga ettiniz?
Ne kavgası oğlum, laf çıkarma. Konuştuk öyle, devam et. Gelir şimdi abla.
Laf karıştırmasana anne. Biz de bir şey sorduk.
Biz de bir şey söyledik, hadi. X, Y, Z birer doğal sayıdır. X artı Y eşittir 6. X artı Z eşittir 5. 3Y artı Z eşittir 10 olduğuna göre 2x artı 3y Z değeri kaçtır?
Üf, o sıktı üf.
Beni de sıktı. A17, B15, C13, D5, E4.
Galiba B15.
Aferin. Galiba yok oğlum bu işte, kesin yanıtlayacaksın.
Ablam yüzünden mi tartıştınız?
Of Allah'ım. Hayır oğlum, zaten şu ezber öğretim yüzünden fenalık geldi.
Bana da bırakalım.
Hayır otur. Biraz da fen soracağım.
Öf be anne. Sor.
Ne yapalım oğlum? Bayılmıyorum ben de bunları ezberlemeye.
Tam ezber.
Rezalet. Mankafa olur bunları ezberleyip üniversiteye giren çocuk.
Sonumuz o anne. Salla başını al maaşını. <laughs>
Şuna bak. Dinliyor musun?
Emrindeyim sahip.
Histidin SAU, alanin GSU, serin USG, glisin GGA.
Evet.
Yukarıdaki bazı amino asitler ve mRNA'daki kodonları verilmiştir. Bunlara göre DNA molekülünden AGS, SST, AGS, GTA, SGA şeklinde bir emir verildiğinde sentezlenen polipeptit ipliğinde amino asitlerin diziliş sırası nasıl olur?
Sırala.
Alanin,
Olmadı, devam.
B, serin, serin, alanin, histidin, glisin. Of, bayılacağım vallahi. Aç kapıyı.
Bırak anne, ben de bayılacağım. Abla.
Merhaba, bitti mi çalışmanız? Hadi Aydın arabada bekliyor.
Hemen sahip, emrin olur.
Bitti bitti. Alanin, histidin, aptala döndük.
Nasıl kostümleriniz iyi dikmiş mi Sevim Hanım?
Çok beğendik anne, sağ ol.
İyi terzi canım diker. Biz de ezber yapıyoruz burada hafız gibi rezalet. Histidin, glisin.
Tınaz Titiz ezbere hayır kampanyası açtı anne, okumadın mı?
Yo. ÖSS'den başka bir şey görmüyor ki gözümüz.
Harika bir yazı bulurum sana, herkesi çağırıyor.
Hemen katılırım. Kimler var?
Anne babalar, öğretmenler, bakanlar, politikacılar, medya.
Kutlamak lazım. Biz bu salla başlıkla bir yere varamayız.
Yaşa anne. Açalım bayrağımızı. Vallahi tam sallabaş olduk. <laughs> Hemen hazırlanıyorum abla.
Tamam.